Herkese yepyeni bir Sims 3 Into the Future bölümünden merhabalar. Geçen bölümde bildiğiniz gibi ben Midnight Hollow'un böyle gotik bir kasaba olduğunu düşünerek gotik tarzında bir aile yaratmıştım. Ama daha sonra okudum ki, çünkü daha önce Midnight Hollow'u okumamıştım. <laughs> Steampunk üzerine olan bir yermiş. Zaten bana Midnight Hollow acayip karanlık geldi. Olsun, Midnight Hollow'u değiştirmeyeceğim çünkü genelde işte geleceğe gideceğiz, geçmişe geri döneceğiz falan filan. O yüzden onları değiştirmeyeceğim, pardon. <clears throat> Sadece aileyi değiştireceğim. Gördüğünüz gibi şu anda Ivy'yi değiştiriyorum. Ivy, ailenin tiplerini de değiştirmeyeceğim. Çünkü tipleriyle ilgili hiçbir problemim yok. Gayet memnundum. Sadece işte görünüşlerini değiştiriyorum. Ivy'ye bildiğiniz gibi Into the Future kıyafetlerini ve saçlarını çok beğenmedim ama Ivy'ye en çok yakışan şeylerin bu olduğunu düşünüyorum. Kıyafet bana Into the Future teması, yani çok futuristik bir elbise olmasa bile yani hem böyle normal zamanda giyebileceğim bir şey. Yani daha çok formale benziyor ama gelecek bu ya, kimin umrunda dostum. O yüzden bu kıyafeti seçmeye karar verdim. Ayakkabılara bayıldım. Ayakkabılar süper, topukları yok ki bu topukları olmayan ayakkabılardan bir tane bende de var. İğrenç bir şey, giyilmiyor. Neyse, tight yapmaya çalıştım altına, elbisenin altına. Ama bir türlü beceremedim. Rengini oynadım bilmem ne falan filan. Sonunda dedim en iyisi değiştireyim. Ondan sonra anneanne çoraplarından birini denedim en son. Anneanne çorabının da rengini işte pembeydi, lilaydı bir şeydi. Benim lila manyaklığım biliyorsunuz. Onu yaptım. Altı açık pembe, üstü koyu bir mor oldu. Tabi dövmesini değiştirmem gerekti. Eğer aranızdan yeri böyle beni yere Illuminati derse kafasına çakar. Bu videoyu lütfen kapasın ya da durdursun. Önündeki masasına bir tane kafa atsın, sonra tekrar izlemeye devam etsin. Ardından formalinle uğraştım. Bu kıyafet biliyorsunuz ilk bölümde de söylemiştim, favorilerimden biriydi. Onun rengiyle oynadım biraz, işte eldivendi, kolyeydi falan filan. Diğer kıyafetlerini aynı tuttum. Bu da dışarı çıkarken giyeceği kıyafet. Dışarı çıkarken giyeceği kıyafet hani o böyle pofuduk şeyler var ya, montlar böyle. Onlardan yapmaya çalıştım ama pek böyle parlak bir doku bulmaya uğraşmadım işin açıkçası. Neyse, sonra Gold Digger'ı değiştirdim. Gold Digger saçma bir şeydi. Zaten niye Gold Digger verdiysem ben Ivy'ye. High Tech Collector'ı aldım. Ardından Nodin'e geçtik. Nodin ilk hatırlarsanız bölümde gelen uzaylı bir adam vardı. Uzaylı değil de gelecekten gelen bir adam vardı. Onun saç rengine bayılmıştım işin açıkçası. Onun saç rengini hemen Nodin'e kopya ettim. Sadece bizimkinin altı biraz yeşile kaçan açık mavi, üstü maviye kaçan <laughs> maviye kaçan mavi. Nodin şimdi göz rengini falan değiştirince o hala hipster ama o göz rengini falan değiştirince daha böyle yumuşak bir havaya büründü. Bir de demiş ki Beril abla neden sürekli kıza benzeyen erkekler yapıyorsun? Çünkü güzel oluyorlar. O yüzden.
Kızımızı aldık, Alvira'yı. Alvira da babası mavi, annesi pembe saçlı olduğu için böyle oldu. Saçları güzel işte, normal bildiğimiz klasik kız. Aha da böyle bir ailemiz oldu. Bir sonraki bölüme kadar herkese iyi oyunlar.